Merhaba sevgili arkadaşlar. 8 Eylül Perşembe Ankara yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Ankara'da 9 koşulu yarış heyecanı olacak ve ben gene kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm isimleri sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı gördüğünüz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyanın ilk ayağında satış 2'de 3 ve yukarı İngilizlerin 2200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Muhammed Özel piste çıkacak olan 1 numaralı Grey Shadow isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan 2 numaralı Şirinoğlu isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mert Ali Solmaz'la piste çıkacak olan 6 numaralı Sword Types isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı 4'te 4 ve yukarı Arapların 1600 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan 1 numaralı Başar isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Gökhan Kocagöl'e piste çıkacak olan 2 numaralı Erkmen isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan 2 numaralı Katan Zoro isimli safkan'a vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Mert Mendirme ile piste çıkacak olan 1 numaralı Sabran isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Ayhan Kurşun'la piste çıkacak olan 5 numaralı North Iron isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap 16'da 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Gökhan Kocakale piste çıkacak olan 3 numaralı Harlan Draka isimli safkanı vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan 5 numaralı Bocek isimli safkan önereceğim arkadaşlar.
Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise Açık A2'de 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta siz yarış sever arkadaşlarıma Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan 4 numaralı Line of Runner isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise kısa vade 8'de 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan 3 numaralı Ekpes Tensi isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Görkem Ölçelik'le piste çıkacak olan 1 numaralı Yıldız Tozu isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Gökhan Kocakaya ile piste çıkacak olan 6 numaralı Malkoçan isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise Handikap 21'de 4 ve yukarı Arapların 2400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Emrah Sincan'la piste çıkacak olan 3 numaralı Jet Hemo isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Furkan Çetin'le piste çıkacak olan 1 numaralı Sukaya isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan 6 numaralı Ezer Döver isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise kısa vade 7'de 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan 7 numaralı Forlon isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Hışman Çizik'le piste çıkacak olan 3 numaralı Lega Lady isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan 1 numaralı Glimi isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 9. ve son koşusuna geldiğimizde ise Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mert Mendirme ile piste çıkacak olan 1 numaralı Aydunus isimli safkana vereceğim.
Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Gökhan Kocakaya piste çıkacak olan 8 numaralı Umudum Batmacı isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan 6 numaralı White Storm isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim Ankara yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.